Bu.
O da sarı.
Tabii ona bak.
Hadi Elif de yapsın. Onun rengi neydi?
Bu.
Sarı.
Hayır hayır. Hayır hayır. Ona. Bu.
Ömer elindeki topun rengi ne?
Kırmızı.
Yok, yeşil.
Taşı.
Elif'in elindeki de mavi.
Bu.
O ne?
Bu kırmızı.
Hayır.
Bu sarı.
Hayır.
Bu kırmızı.
Hayır.
Bu sarı.
Hayır.
Bu taşı.
Yeşil, yeşil.
Bu.
Kırmızı hangisi?
Dur.
Hayır, o sarı.
Dur. Sarı.
Hı.
Bu.
Yeşil.
Bu.
Topları hepsini buraya yapıştıralım hadi.
Hadi şöyle.
Hepsini böyle yapıştıralım. Ben kazanacağım. Ben, ben kazandım. Bak benimki hepsi bitti.
Ha, ben de kazanayım.
Elif hiç yapamamış.
Bir yapamam.
Bu ne renk?
Hı?
Bunun rengi ne?
Bu kırmızı.
Hayır, mavi.
Mavi.
Bu kırmızı bu.
Bu kırmızı.
Hı.
Bu sarı. Bu.
Elif topları atıyor. Bir sürü top var daha. De dizelim. Evet, Elif mızıkçılık yapıyor gene. Oraya yapıştır Elif. Böyle. Ömer hadi el salla, bay bay yap.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. <laughs>